Sizi barıştırsın. Aranızdaki huzursuzluğu gidersin. Olmadı beni de çağırın, Samsun'dan ben de geleyim. Biz sizin için varız ve sizin emrinizdeyiz. Bir aileyi kurtarırsak bir alemi kurtarmış gibi hissederiz kendimizi. Bunun için Allah'a şükrederiz. Çünkü o çocuklar ortada kalmaz. Onun için emrinizdeyiz her zaman. Ama ne olur bize de fazla iş düşürmeden güzel geçinin. Bakınız yarın öleceğiz. altmış beş altmış beş yaşına geliyor adam. Eşine eziyet eziyet, altmış beş yaşında hanım ölüyor. Adam bir o kapıya gidiyor, kimse onunla evlenmiyor. O kapıya gidiyor, kimse evlenmiyor. Sonunda soluğu izdivaç programında alıyor. Esra Erol'a misafir oluyor. yetmiş beş yaşındaki adam bir hanım alacağım diye yetmiş beş milyonun huzurunda oynamaya başlıyor. Adamı Şam'ın fellahı gibi oynatırlar. Onun için eşinizin kıymetini bilin. Beraber yaşlanıp beraber ölün. Hiç olmazsa bu akşam size faydam olsun. Eve varınca eşinize çok güzel davranın. Güzel sözcükler, güzel cümleler söyleyin. Elini tutmayı da unutmayın, eşinizin elini tutmayı. Göz göze bakmayı da unutmayın.